Sevgili balıklar, yükselen balıklar iki bin yirmi iki yılının en şanslı burcu. Çünkü Jüpiter balık burcunda ve Jüpiter balık hem bolluk, bereket hem de ilahi koruma getiriyor. Dolayısıyla siz en şanslısınız. iki bin yirmi ikinin kıymetini bilin derim ben. Gel gelelim. Sizin on ikinci evinizde bulunan Satürn birazcık bilinçaltınızı zorlamaya devam edecek. Özellikle anksiyete, panik atak, ruhsal bunalım gibi bir takım, e, rahatsızlığı olan balıklar ve yükselen balıklar varsa bu konuda net söylüyorum ki şifalanacaksınız arkadaşlar. Kronik sağlık hastalığı olanlara da şifa gelecek bir yıl diyebilirim. Kendinize iyi gelen her ne varsa lütfen onu yapın. Çünkü iki bin yirmi iki sizin yılınız arkadaşlar. Siz sadece iki bin yirmi ikinin Ekim ayı birazcık sizi zorlayabilir. Sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Ee, bazı kayıplarınız olabilir. Hayatınızdan gitmesi gerekenler gidebilir. Sıkıntılı bir dönem ama bunu da şansa çevirmek sizin elinizde. Çünkü burada da içinize dönersiniz, kendinize yatırım yaparsınız ve sonuçta buradan güçlenerek çıkarsınız. Biliyorsunuz ki bizi zorlayan her şey, bizi konfor alanımızdan çıkan, çıkartan her şey bizim güçlenmemiz için. Ve kaldı ki on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar Balık burcunda bir Jüpiter var arkadaşlar ve birinci evinizde yükselen çizginizin üzerinde. Hani daha ne olsun, bundan iyisi Şam'da kayısı dedikleri bu. Dolayısıyla yükselenden ve birinci evden geçen bir Jüpiter size tüm bolluğu, bereketi, şansı ve korumayı verecektir. Burada sizin verdiğiniz kararlar çok önemli. Yeni kararlar, projeler, kendinize dair yeni planlar ve başlangıçlar yapabilirsiniz. Göz önünde olacaksınız. Aşk ilişkilerinde yeni sürpriz, e, gelişmeler gerçekleşecek. Belki evleneceksiniz. Belki ailenize yeni bir birey katılacak. Belki bazılarınız çocuk sahibi olacaksınız. Sadece bu yıl dikkat etmeniz gereken en önemli şey kilo almamanız. Çünkü Jüpiter birinci evinizde veya yükselen çizginizde. Jüpiter genişleten özelliğiyle kilo olarak size geri dönmesin arkadaşlar. Evet, on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Jüpiter burcunuzdan çıkıp bir süreliğine Koç burcuna geçecek ve ikinci evinizi yani para alanınızı şifalandırmaya başlayacaksınız. Bazılarınızın iş hayatında değişiklikler olabilir.
Ama genel olarak gene de şanslı bir dönem. Sonra yirmi sekiz Ekim'den sonra Jüpiter tekrar Balık burcuna geri gelecek ve size yeni şanslar sunmaya devam edecek. Ancak lütfen şansınız yaver gidiyor diye harman vurup harman savurmayın. Sağlam ve kalıcı adımlar atın. Gelelim ay düğümlerine. Ay düğümlerine baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılının yirmi üç Aralık'ında değişmiş olan Boğa Akrep aksı sizi iki bin yirmi üç ve özür dilerim iki bin üç ve iki bin dört yıllarına lütfen geri götürsün. Bakalım o yıllarda neler yaşandı. Siz şimdi yeni yılda önümüzdeki on sekizlik ayda tutulmalardan nasıl etki alacaksınız? üçüncü ve dokuzuncu evden etki alacaksınız. Yani bu kardeşlerinizin hayatı, yakın akrabalarınız, eğitim hayatınız, ticari konularınız ve yurt dışı ile alakalı bağlantılı işlerinizle ilgili gündeminiz olacak. Özellikle e, mahkemelik, hukuksal bir durumunuz varsa bunun e, çözüme gideceği bir yıl olduğunu düşünüyorum. Yüksek öğrenim konusunda destekleneceksiniz. E, hayattan elde ettiğiniz deneyimlerin hayata geçirilmesi sizin için iki bin yirmi ikide kaçınılmaz arkadaşlar. Evet, Mars Retrosu'na geldiğimiz zaman otuz bir Ekim iki bin yirmi iki, on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında e, ailevi konularınıza biraz dikkat edin. Aile büyüklerinin sağlığına özellikle dikkat edin. Taşınma durumunuz olabilir yılın son çeyreğinde. E, ama genel olarak zaten yılın şanslısı sizlersiniz. Sevgili yükselen balıklar ve balıklar, iki bin yirmi iki yılı size adım at, başlangıç yap ve geleceğe dair planlarını doğru yap diyor. Eskiyi eğer bırakmazsanız yeni başlangıçlar yapamazsınız. Şanslı olacağınız bir taraftan dikkatli olmanız gereken bir yıl sizin için. Lütfen ayağınıza gelen şansı tepmeyin. iki bin yirmi iki Jüpiter Balık transitinin keyfini çıkartın. En güzeli, en keyiflisi, en mucizevisi sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.